Yarın da bizim eve gel.
Hamurumuzun yapılış aşamasındayız.
Bir de Google Pay'le gel.
Poğaçalarımız.
Sen seni köpek. Yoksa saçını kes.
Soğanlı.
Tamam. Tamam dedi.
İçine ne koyarsanız, biz patatesli, soğanlı, kıymalı yapıyoruz.
Tamam. Dışarı çıkmak istem. Tamam mı ona? Abimin nerede? Senin de gelebilir. Abimin de beni ya işaret vardı. Ama ben polis olacağım. Ben polis olacağım. Seni bir tutuklayacağım, hapse atacağım. Anne anne. Baba.
Muhammed Fatih.
O ya iki dakika.
Her gün uyuyorum.
Anne anne. Bir de bunu alıyorum. Neyse bunu alıyorum. Ben hepsini aldım. Sen kötü çocuk.
Afgan kardeşim. Afgan bir şey verdi.
Aslan.
Aha. Filistin'i aldı.
Ha?
Şimdi dayağı yiyebilir.
Anne.
Muhammed Bahattin kenara otur bakalım. Onu da bırak. Taramalı tüfek. Ya annem ne? Bunu havuza getirme. Yönünü dağıtmayın. Lan unutma.
Her yerde var mı?
Unutma oğlum.
Anne sen de yatacaksın ya.
O yüzden benim
Poğaçalarımız bitti. Üzerine yumurta sarısıyla birazcık da sıvı yağ kattık. O şekilde üzerine yumurtalıyoruz.
Abla, Türkiye dışında hangi ülkede yaşamak isterdin? Vay Bahattin ya.
Tamam.
Evet, üzerine susam döküyoruz.
45-40 market.
Bugün bayağı gürültülü bir ortamda çekiyorum videomu. Malum çocuklar var. Bu arada yufkamız vardı.
Sen buradan mı?
Yufkamızı da sulayayım.
Hemen uyu. Yok yok, beynimi dağıttı.
Yemeklerin yanında küçük küçük yufkalar. Biz bir Tokatlı olaraktan yufka yemeyi çok seviyoruz yemeklerin yanında. Bazı yemeklerin yanında aranıyor. Evet, çok güzel kızarmışlar. Küçük yufkaya çok alışkın değiliz ama bazen gerekli oluyor. Bulamadığımız zaman evde küçük saclarımızda yapıyoruz. Son yufkalarımızı da suluyoruz. Biz bunu yeşil fasulyenin patates kavurması, piyazı, onların yanında madımak pişiririz. Madımağın yanında yemesi çok güzel oluyor. Kapatalım üzerinde. Böyle yumuşaması lazım. Bir yarım saat kadar durduktan sonra yemeğe hazır durumda.
Ama şu an
Evet. Son tepsimizi de yaptık. Yumurtamızı süreceğiz. 230-240 derece fırında. 230-240 derece fırında 40-45 dakika piştikten sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun. Evet, poğaçalarımız pişti.
Birazcık büyü ya.
Evet, çok güzel.
Neden korkuyorsun? Ne gelecek olsa büyü.
Yumuşacık.
Madem karanlık.
Evet, poğaçalarımız içi. Evet, çok güzel olmuş. Tavsiye ederim. Afiyet olsun. Yufkalarımız ıslandı. Yufkalarımızı toplayalım.
İlaç vereyim mi? Benim telefonum nerede? Burada şarjda takılı.
Yemeğe hazır durumda. Bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.